Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde yeni personel alımı mevcuttur. Bunların dışında alımlar, ilanlar gelmeye devam edecektir. Muhakkak diğer tüm atamalardan ve süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi, bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda sizler çalıştırılmak üzere farklı dallarda alımlar mevcuttur. Öncelikle başvuru şartları hakkında bilgi vereyim. Ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım zaten. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. altı yüz elli sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. iki bin yirmi yılı K P S S P doksan üç ve P doksan dört puan türünden en az altmış puan sahip olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emekli ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında görevini devamlı yapmasına engel olabilecek sağlık sorunu ve benzeri durumu bulunmaması lazım. Güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanmış olması gerekiyor. Bunun dışında başvuru işlemleri ise E-Devlet aracı ile kariyer kapısından yapmış olacaksınız. on iki Eylül'de başlayacak, on altı Eylül tarihinde sona ermiş olacaktır. Şahsen kargo veya posta ile yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Sizler sadece bir alana başvuruda bulunabilirsiniz. Birden fazla alana başvurduğunuz takdirde maalesef ki geçersiz kabul edilmiş olacaktır. Bunun dışında başvuruların değerlendirilmesi ise otuz Eylül tarihinde yine kariyer kapısı üzerinden veya Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi resmi internet hesabından görüntülemiş olacaksınız. Başvuru başladığı takdirde başvuru nasıl yapılırla ilgili önemli kısma değinmiş olacağız, merak etmeyin. Pekala, hangi dallarda alım olacak bunun da bilgisini verecek olursak da tabloya bakalım. Öncelikle destek personeli aşçı alımı olacaktır. Gerekli bölümlerden mezun olmanız gerekiyor ki başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun dışında diğer destek personeli demiş olduğu aşçı yardımcısında yine herhangi bir ön lisans mezunu değil de gerekli ön lisans mezunu olmanız gerekiyor ki başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunun dışında destek personeli temizlik alımı olacaktır. Herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir. İlkinde kadın alım, ikincisinde ise yine erkek alımlarından temizlik görevlisi herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilecektir. Destek personeli şoför alımı olacaktır. Bunun içinde herhangi bir lise mezunu olmakla beraber sizlerin D sınıfı veya eski E sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Bunların dışında geriye kalan tüm kısımları açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden okuyabilirsiniz. Lütfen diğer tüm atamalardan ve süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.